Range Rover lüks S U V segmentinin öncüsü olarak kabul edilir ve yıllar boyunca birçok yenilik otomotiv dünyasında önemli bir yer edinmiştir. İşte Range Rover'in tarihinin diğer önemli dönüm noktaları. bin dokuz yüz altmışların sonlarında Rover şirketinin mühendisleri Charles Spencer King ve Gordon Bashford lüks ve arazi kabiliyetini birleştiren bir araç geliştirme fikrine düştü. Bu geleneksel dörtte dört araclara lüks binek otomobillerin bir kombinasyonu olacaktı. Range Rover resmi olarak bin dokuz yüz yetmiş yılında piyasaya sürüldü. İlk model iki kapılı bir S U V olarak tanıtıldı ve V sekiz motoruyla donatıldı. Hem otoyolda hem de arazide üstün performans göstermesiyle dikkat çekti. Artan talepler doğrultusunda bin dokuz yüz seksen bir yılında dört kapılı Range Rover modeli piyasaya sürüldü. Bu aracın hem aileler hem de iş dünyası için daha uygun hale gelmesine sağladı. Da dizel motor seçenekleri sunulmaya başladı. Bu özellikle Avrupa pazarında büyük ilgi gördü. bin dokuz yüz doksan dört yılında ikinci nesil Range Rover piyasaya sürüldü. Bu model daha modern bir tasarım ve gelişmiş teknoloji ile donatıldı. Yeni motor seçenekleri ve daha lüks iç mekan özellikleri sunuldu. bin dokuz yüz doksan dört yılında B M W Range Rover grubunu satın aldı. Bu Range Rover'in mühendislik ve teknoloji alanında önemli gelişmeler kaydetmesine yardımcı olacaktı. iki bin yılında Ford Motor Company Land Rover'i B M W'den satın aldı. Bu Range Rover'in ürün yelpazesinin teknolojisinin daha gelişmesine olanak sağladı. iki bin yirmi yılında Range Rover tamamen elektrik model gelişmeler yoluna önemli adımlar attı. Markanın gelecekte vizyonu ve lüks performansı sürdürülebilir teknolojiler birleştirerek üzerinde kuruldu. Range Rover lüks ve arazi kabiliyetinin mükemmel bir şekilde birleştirerek otomotiv dünyasında eşsiz bir konum elde etti. Yıllar boyunca yaptığı yenilikler ve teknoloji ilerlemeleriyle S U V segmentinin standartlarını belirleyen bir marka haline geldi. Bugün Range Rover, lüks ve performans ve dayanıklılık denildiğinde akla gelen ilk isimlerden biridir.